Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle soru çekiyoruz. Part 1. Hadi başlayalım. Burada bir manavda bulunan kasalardaki meyve sayılarını aşağıdaki gibidir diyor. Görseldeki kasalara sırasıyla 5'ten başlayarak ileriye doğru beşer sayarken söylediğimiz sayılar kadar meyve koyuluyor. Sonra ise birinci kasadan 13 çilek eksiltiliyor. İkinci kasadan 14 portakal eksiltiliyor. Üçüncü kasadan 20 mandalina eksiliyor arkadaşlar. Buna göre en fazla hangi kasada meyve kalır? Meyvelere bakıyoruz arkadaşlar. Çilekler, portakallar, mandalinalar var. Soruda diyor ki sütunlarında 5 tane var diyor. Yani sütunlarında 5 tane olduğuna göre 5, 10, 15, 20 oluyor. Altına 20'yi yazdık arkadaşlar. Sonra portakalda aynı şekilde 5, 10, 15, 20, 25. Yine altına yazdık arkadaşlar. Şimdi mandalinalarda 5, 10, 15, 20, 25. Yine altına yazdık. Arkadaşlar soruya dönüyoruz. Diyor ki birinci kasadan 13 çilek eksildi. Birinci kasada çilek var gördüğünüz gibi. O yüzden 20 demiştik. 13 çilek eksiltiliyorsa 20'den 13 çıkarıyoruz. Cevabı 7 buluyoruz arkadaşlar. 7'yi hemen şunun yanına yazıp yuvarlak içine aldım. Şimdi de ikinci kasaya bakıyoruz. İkinci kasada portakallar var. Yine sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25. Diyor ki ikinci kasada 14 portakal eksiltiliyor. Ben kaç demiştim buna? 25 demiştim. 14'e çıkarıyorum. 5'ten 4 çıktı 1. 2'den 1 çıktı 1. 11 cevabımız. Hemen yanına 11 yazıp yuvarlağı aldım. Üçüncü kasada 20 mandalina eksiltiliyor. Ben yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sütunda 5 tane var olduğu için 1, 5, 10, 15, 20, 25. Bunun altına da 25 yazdık. Şimdi 20 mandalina eksiliyor dediğine göre 20'yi çıkardım.
5'ten 0 çıktı. Yine 5 kaldı. 2'den 2 çıktı. 0 kaldı. Cevabımız 5 arkadaşlar. Şuraya 5'i yazdık. Yuvarlak içine aldık. Diyor ki buna göre en fazla hangi kasada meyve kalır? En fazla dediğine göre 7 mi fazla, 11 mi fazla, 5 mi fazla diye bakıyoruz. 5 en küçük, 7 orta, 11 en büyük diyoruz. 11'e kaç numara? 2. O yüzden 2 numaralı kasa diyoruz. Hoşçakalın.